Türkiye'nin 3. büyük partisi olduğunu iddia eden, onu da bir antipa, şimdi gene linç yiyeceğiz anladığım kadarıyla onu söylüyorsun ama İYİ Parti'nin farkındaysanız miting yapamıyor, SKM açılışı yapıyor.
<laughs>
Dikkat edin, son 3-4 gündür.
Evet.
Yani ve bu da gayet normal. Siz şimdi bir adaylığı 7'ye bölmeye çalışırsanız bu olur. 7'si de aynı anda mitinge gidemiyor. Büyük mitingler hariç. Bugün İzmir'de hepsi beraber yanlış anlamadıysam. Bu da gayet normal ama dediğim gibi hava AK Parti açısından çok iyi. Bu sevindirici. Çünkü ben aylar evvel AK Parti seçmeninin bu seçimlerde çok motive olabilecek mi olamayacak mı şüpheliydim.
Onur Bey, birinci...
Yani bilemiyordum ama ciddi bir motivasyon var.
Peki şimdi anketlerden ben çok haz etmem ya da o manada bir ifade kullandınız. Bu sıralarda anketler havada uçuşuyor. Sahayı da siz az çok takip ediyorsunuz. Yayına girmeden önce iki mitingi birden izliyordunuz. Bir Cumhurbaşkanı Erdoğan, bir tarafta da Kemal Kılıçdaroğlu. İzmir'de bir mukayese ediliyor. İzmir'de dün işte AK Parti'nin en zayıf mitingiymiş gibi Turan Çömezler yorum yaptılar. Ben zayıf görmedim, bilmiyorum siz nasıl gördünüz ama CHP'nin kalesi olarak bildiğimiz o şehirde AK Parti'nin topladığı çok önemli bir kalabalıktı. İki, Kemal Kılıçdaroğlu orada konuşmaya gitmeden önce İzmirli olarak bildiğimiz, işte bunların en çok güvendiği Atatürkçü, büyük yazar dedikleri Yılmaz Özdil çok farklı bir ifadeler kullandı. Şimdi dedi siz FETÖ'cüleri alkışlatacaksınız, Ali Babacan'ı alkışlatacaksınız. Tepki gösterdi. Sahayı nasıl görüyorsunuz? Bir, şu mitingleri değerlendirin mesela. Hem AK Parti'nin hem de CHP'nin mitingini.
Şimdi şöyle, mitingler bence şu açıdan çok, yani şu açıdan bakılması çok doğal. Mesela AK Parti mi yapıyor, Cumhuriyet Halk Partisi mi yapıyor fark etmez. Mitingdeki coşku nedir, katılım nedir? Bu o partiye olan, daha doğrusu o partinin seçmenlerinin bence motivasyon seviyesini gösteriyor. Bu önemli. Yani ya işte çok kalabalıktı, kalabalıktı, evet tamam. Peki bir taraftan da coşkulu muydu veya içeri gelenler ne diyordu, mitinge gelenler? Bunlara bakmak lazım. Bu sadece bence bir mitingin işte öbüründen daha kalabalıktı, daha az kalabalıktı konusu çok sonucu gösteren bir şey değil ama oraya gelenlerin motivasyonu önemli. İzmir mitingi gayet güzel gözüküyordu. Ben İzmir'de çok sevdiğim, saydığım, güvendiğim iki genç arkadaşımla konuştum. Orada da AK Parti'de önemli görevler olan iki genç arkadaşım. Dedim nasıldı miting? Vallahi geçen seferkinden daha iyiydi. Peki dedim onu bir kenara bırakın çünkü benim daha çok ilgilendiğim başka bir şey var. Hava nasıldı? Yani içerideki insanlar ne diyor? Vatandaş ne diyor? İstisnasız her ikisi de ki ikisinde birbirinden haberi yoktu.
Dedi çok büyük tepki var İzmir'de. AK Parti seçmeni için söylüyor tabii bunu. Lütfen bizi bu PKK ile ve FETÖ'cülerle bir gördükleri Kılıçdaroğlu'nun eline bırakmayın. Yani bu şunu gösteriyor. İzmir gibi son 30-40 yılda maalesef Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok ağır bir üstünlüğü olduğu bir ilde bile Türkiye'deki direkt bu PKK ile, HDP ile, FETÖ'cülerle olan gerçeklik oldukça fazla hissediliyor ve insanlar bunu kendine dert edinmiş durumda. Dolayısıyla bütün mitingler, yani AK Parti'nin mitingleri gayet iyi. İçerideki motivasyon yüksek gözüküyor. Konuştuğum insanlara istinaden sonra Urfa hakeza müthiş geçmiş. Yani son 10 yılın en iyi mitingiydi ve en coşkulu mitingiydi. En insanların motive olduğu mitingiydi. Onda da 3-4 arkadaşımla görüştüm. Ben daha çok içerideki sayıdan çok içerideki duruma bakmaya çalışıyorum. Ama belli ki İzmir'de bile Kılıçdaroğlu'nun yapmaya çalıştığı bu işte FETÖ'cü artıklarla ve PKK'nın Türkiye kolu HDP üzerinden yaptığı konular halkın üzerinde derin izler bırakmış ve halk bunu kesinlikle istemiyor. Sayın Kılıçdaroğlu bunun farkında. Onun dışında herkes şey yapıyor. Tabii bu arada şeyi de söylemek lazım. Türkiye'nin 3. büyük partisi olduğunu iddia eden, onu da bir antipa, şimdi gene linç yiyeceğiz anladığım kadarıyla onu söylüyorsun ama İYİ Parti'nin farkındaysanız miting yapamıyor, SKM açılışı yapıyor.
<laughs>
Dikkat edin, son 3-4 gündür.
Evet.
Yani ve bu da gayet normal. Siz şimdi bir adaylığı 7'ye bölmeye çalışırsanız bu olur. 7'si de aynı anda mitinge gidemiyor. Büyük, büyük mitingler hariç. Bugün İzmir'de hepsi beraber, yanlış anlamadıysam. Bu da gayet normal ama dediğim gibi hava AK Parti açısından çok iyi. Bu sevindirici. Çünkü ben aylar evvel AK Parti seçmeninin bu seçimlerde çok motive olabilecek mi olamayacak mı şüpheliydim.
Onur Bey, birinci <clears throat>
Yani bilemiyordum ama ciddi bir motivasyon var.
Birinci tur mu ikinci tur mu?
Bir.
Bir de biter diyorsunuz.
Bence bir. Bence bir. Evet. Şöyle söyleyeyim, ben onunla ilgili hani rakam vermem ama ben şöyle söyleyeyim.
Rakam var mı?
Bir kere bu konjektürde Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Kılıçdaroğlu arasındaki farkı 4, bilemediniz 4,5 puan üzerinde gösteren bence doğruyu söylemiyor veya doğru ölçüm yapamıyor. Biraz daha yumuşatalım olayı. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın 52'nin üzerinde bir oranla seçileceğini düşünüyorum.
Hı.
Yalnız bana meclisi sormayın çünkü meclisi hiç çözemiyorum nasıl bir şey çıkacak. Çok enteresan sonuçlar çıkabilir mecliste.
Şimdi tabii Yani ben de siz de biraz bu tarafından bakıyoruz olayın. Ama adamlar farklı yerden bakıyor. Tayyip Erdoğan bir midesini üşüttü. Adamlar bayram etti ya. Ölüyor dedi. <laughs> Yaşasın kurtuluyoruz dediler. Yani artık hakikaten bu dediğiniz rakamlar, bu birinci tur vesaire, ben bir ara bir video yapmıştım. Bir şahsı almıştım. İsmini vermeye gerek yok. Dedim Tayyip Erdoğan bu adamı böyle delirtti diye ve adamın garip hallerini vermiştim. Onu sonra size söyleyeceğim kim olduğunu. Garip hallerini, yani YouTube çekiyor. Orada garip garip şeyler yapıyor. Dedim vallahi Tayyip Erdoğan bunu delirtmiş. Şimdi aynı o adam ölüm üzerinde, yani Tayyip Erdoğan işte hani çok ağır hasta, şöyledir, böyledir. Oradan bir medet umdular. Kahretsin ki dün Tayyip Erdoğan yine çıktı meydana. Teknofest dedi. İşte sonra İzmir dedi. Fulya Öztürk sordu. Cumhurbaşkanı nasılsınız? Çok iyiyim dedi. Şakalar yaptı. Fulya'ya takıldı. Aliyev'le birlikteydi. Ben tabii eğer AK Partili bazı isimler hata yapmazlarsa, biraz hani bariz bir hata yapmazlarsa, bariz çıkışlar yapmazlarsa, mesela şampanya ve secde gibi ifade bence doğru gibi gelmedi bana. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Yani bence de iyi gidiyor ama son dakikada bir hata olmazsa.
Yok, siz de hemfikirim. Yani AK Parti'nin ve AK Parti ile yol yürüyen bütün diğer siyasi partilerin AK Parti'nin her şeyden önce büyük bir kitle partisi olduğunu unutmaması lazım. Yani AK Parti'de her türlü görüşe her zaman bana sorarsanız yer oldu. Eskiden de, yani 2002'de de yer vardı. Bugün de var. Ortada da oldu. Bunu AK Parti'de siyaset yapmak isteyen, AK Parti'de siyaset yapmak isteyen ve AK Parti'de yol yürüyen bütün partilerin bu bilinçte olması lazım ve siyasilerin diye düşünüyorum. Yani birazcık o konuya dikkat etmeleri lazım.